Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yusuf kardeşimle beraber bugün zurnacı sezonunu açmaya geldik. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Alabalık sezonu bitti. Şöyle çiftliği de arkamızda gösterelim. Artık alabalıkla işimiz yok. Sezonu bitti çünkü. Bundan sonra zurnacı avı. Şöyle bir ilk atışımı yapacağım. Güzel bir noktaya düştü. Balık oynamaya başladı şu an. Bakalım. Evet, kandırdım arkadaşlar. İlk atışta balığımızı aldık. Zurnacı sezonu hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bol bereketli olur inşallah.
İnşallah. Şöyle bir kiloluk var gibi.
Filtreyi getirdin mi?
Onu getirmedik. Evet, şöyle güzel bir zurnacı. Biraz yorulmasını bekleyeceğiz tabi. Evet.
Bence gerek yok.
Gel bakalım baboş. Evet arkadaşlar. 1 kiloluk zurnacı. Sezonu açtık. Çok da iyi yakalanmış.
Ben sarayım takacağım.
Yusuf, alıyor muyuz?
Evet.
Ama bunun böyle var ya, burada gümbür gümbür zıplaması da iyi değil.
Şu şeyini kaldır. Onun içinden su al.
Evet. Hemen şöyle bir ikinci atışımızı yapalım. Biraz bekliyorum insin diye. Sonra yavaş sarım. Düz bir şekilde, herhangi bir aksiyon vermeme gerek yok.
Vuruşu aldım, alamadım. Bir daha geldi vuruş. Evet, şimdi kandırdım. İkinci atış, ikinci balık arkadaşlar.
Harika.
Sezonu çok güzel açtık. Güzel, bu da 1 kilodan aşağı değil. Güzel kafa atıyor. Çok güzel. Gel benden tarafa, gel benden tarafa. Evet, bu da biraz daha büyük. 1 kilonun hafif üstünde diyebilirim. Biraz yorulmasını bekleyeceğim. Evet, gel bakalım. Yavaş yavaş gel bana.
Güzelmiş.
Gel bakalım. Hoppa. Evet. Yaklaşık 1,5 kilo diyebilirim. Evet, 1,5 kilo var. Güzel bir zurnacı. Hemen yerini bulduralım. La Yusuf şu. Ah. Şöyle ikinci balığımızı da koyalım arkadaşlar. Bu mont kiminse hakkını helal etsin Yusuf. Siliyorum.
Hatta pek fazla.
Bir yoklama daha yapalım şöyle. Yavaş ve düz bir sarım. Vuruş geldi. Bastı, aldım. Üçüncü atış, üçüncü balık. Bu balık güzel. 2 kilo civarı diyorum. Güzel kalam almaya çalışıyor. Çok güzel kafa atıyor.
Maşallah. Senin oltan bereketli abi.
Evet, kendini gösterdi. Güzel bir boyu var. Gel benden tarafa. Şu an benden tarafa yüzüyor. Büyük bir ihtimal geldiğinde basmaya başlayacak. Evet, basmaya başladı. Evet. Şu an balık yanladı, gördüm. Bu da 1,5 kilo civarı bir balık. Gel bakalım şöyle bana yavaş yavaş. Gel bakalım. Bu sefer damak altından yakalanmış. Benim alabilmem için riskli bir yer. Yandan elimi geçirip alacağım. Evet, şöyle hemen ava devam. 3 atış 3 balık. Zurnacılar yaz boyunca bizi çok özlemiş anlaşılan.
Beni beklemiş. Bunlar hep hocam.
Aldın mı?
Bence yoksun ya. Bunlar hep seni beklemişler maşallah.
Ya ben zurnacılarla benim aram çok iyidir ya. Nasıl, büyük mü? Var ya bayağı. Oo iyi iyi Yusuf.
Getireyim de sen oradan az daha. Tereddüt biraz.
Hop.
Ben o darbeyi yedim ya, korkayım ya.
He?
Darbeyi yedim ya, korkayım diyeyim. Seni yutmuşlar da.
Solungaca takılmış. 1,5 kilo civarı bu da. Hemen yatıralım şöyle. Ya LRF'deki güzellik balığın vuruşunu ne yapıyor hepsini hissediyorum, tamam mı? O yönünü çok seviyorum. Biraz inmesini bekleyelim. Yavaştan toplamaya devam. Vuruş geldi. Bakalım takip edip alacak mı?
Aha. Benden kaçmaz. Ya.
Peşini bıraktı herhalde. Yoksa şimdi ya bir atılma yapması lazımdı. Oo, peşinden geldi, gördün mü? Hadi be, yapma. Kuyruktan asılıyor ya. Bir daha, bir daha al al, hadi lan, ne yapıyor bu? Kuyruğu ısırıyor da. Kuyruğu ısırıp çekiyor, anladın mı? İğnenin olduğu yere denk gelmiyor.
Aynen.
İğne götünde olsa hepsini alacak.
Aynen.
Ya bak bir kere de bana güven. Şu dediğim Fladen o kaşını bir tak be.
Hangisini ya?
O gümüş rengi olanı.
Yok ya, o iş yap.
Ya bir tak sen. Dedim.
Ben çok denedim onu ya.
Ya sen, ben buradayım ha.
Ben şimdi şey deneyeceğim. O sarı var ya, düz sarı olan.
He.
Onu.
Vurdu. Aldı. Bu sefer iyi yakaladım. İyi tasmaladım bu sefer. Bekleme güzeldi. Güzel kafa atıyor. Sen çek çek, sıkıntı yok. Kaldır şurada. Heh. Gel bakalım. Gel bakalım yakışıklı.
Ben bu gidişle Murat'ta zurnacı koymayacağım ben gece.
<laughs> Yani ben sana diyordum ya. Hani zurnacıya git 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 bir insan bir noktadan sonra bir anlam ifade etmiyor diye. İşte kastettiğim şey bu aga.
Yani yoksun gel.
Oo, oh. Çok güzel boy. Şöyle gösterelim. 1,5 kilo çok rahat var. Belki üstü.
Ya evet. Ya bu böyle diyorum ama. Ben yarım aldıktan sonra korkum biliyor musun şeylerden?
Dur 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 dur. Dur.
Yok bırak, onu bırak.
Hadi bakalım, bay bay sana. Ya bu böyle olmayacak. Bu adamın ikide bir üstüne sürüp duruyoruz ya. Nerede benim şu şey? Onu da çıkarmış mıyım anasını?
Aslında zurnayı sezonu çok güzel açtım o zaman.
Ben mi?
He.
Ha işte böyle tatlı açarız biz Yusuf'um.
Ustalıktan mı, balığın çokluğundan mı artık?
<laughs> Bilmiyorum artık.
Bilmiyorum yani.
Dev dek getirebilsek bir de.
O akşamüstü.
Bakalım.
Akşamüstü büyük balıklar çıktı. Şöyle bir yarım saat sonra alırız inşallah.
Aşağı iner mi burayı mı?
Şu an için iyi. Böyle devam ettikten sonra niye şey yapacaksın? Oynamayı kesti ama.
Keser. Birazdan oyuna kalmaz ama balık olur. Şu sarı şahin gibi.
Bir de şurayı deneyeyim be Yusuf. Hiç bu tarafa atmadık. Az bir dibe insin bakalım. Şimdi bazen böyle atan ya. Dibe inerken de bu silikon kuyruğu sallamaya devam eder, tamam mı? Dibe inerken yapışır. Vurdu, almadı.
Şu güzel de bu da.
Bir daha vurdu. Hadi hadi hadi. Hadi evet. Çok güzel. Tasmalama süperdi. Üniversitede ders vermelik ya. Yemin ediyorum var ya. Arkadan böyle var ya silikonun kuyruğunu pat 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 nasıl çekiyor. Ta ki iğnenin olduğu yeri hissettiğim ana kadar ellemedim. Gel baboş gel. Şu kamışın ucuna bak be. Ay maşallah. Nasıl yanlıyor nasıl? Senin verdiğin aynaya kurban. 2 kilo diyorum. Bu sefer 2 kilo bakalım. Var mı o kadar? Oo, güzel bastı. Gel bakalım. Güzel de yakalanmış. Gel bakalım kardeş. Oo, yavaş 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 gel bakayım sen neredesin? Gel bakayım babaya. Hoppa! Şuna bak be. Şuna bak be. Şuna bak. 2 kilo rahat. Bu sefer 2 kilo rahat. Vay paşa vay. Şuna bak.
Yallah yallah inşallah daha büyük.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Hadi bakalım.